Elmalılı Hamdi Yazır'dan Hak Dini, Kuran Dili Tefsiri.
Bununla beraber وَلَا تُقَاتِلُوهُمْ اِنْدَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ حَتَّى يُقَاتِلُكُمْ ف۪يهِ. Mescid-i Haram'ın yanında Mekke içinde önce onlar sizinle savaşa başlamadıkça siz de onlarla savaş etmeyiniz. Fakat فَاِنْ قَاتِلُوكُمْ فَاقْتُلُوهُمْ. Onlar sizinle savaş eder de birbirinizi öldürürlerse siz de onları öldürünüz. كَذَٰلِكَ جَزَاؤُكُمُ الْكَافِرِينَ. Kafirlerin cezası böyledir. Hamza, Kisai, Halefi Aşir kiraatlerinde ayetteki fiiller وَلَا تَقْتُلُوهُمْ حَتَّى يَقْتُلُوهُمْ فَاِنْ قَتَلُكُمْ şeklinde okunur ki Mescid-i Haram yanında onlar sizden birini öldürmedikçe siz de onları öldürmeyiniz. Eğer onlar sizi öldürürlerse siz de onları öldürünüz demektir. Bundan anlaşılır ki Kabe'nin haram bölgesi ve Mekke-i Mükerreme içinde saldırarak öldürmek caiz değildir. Yapılacak ilk görev sadece çıkarmaktır. Fakat orada öldüren öldürülür. Hatta Mekke içinde cinayet işleyen bir kimse Kabe'nin haremine sığınırsa orada yine öldürmek caiz değildir. O bölgeden çıkarılır da ondan sonra kısas edilir. وَاِذْ جَعَلْنَا لَبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا. Beyti, Kabe'yi insanlar için dönüp varılacak bir sevap yeri ve emniyet yurdu kıldık. Bakara 125 ve وَمِنْ دَخَلُوا كَانَ آمِنًا. Ona giren eman bulur. Ali İmran 97. Fakat harem-i şerif içinde cinayet işleyen kimse orada öldürülebilir. Bu emir öncesine tahsis edip sınırlar. Cessas'ın Ahkam-ı Kur'an adlı eserinde denilir ki, aynı anda inen ayetlerden hem nasih hem de mensuh bulunamayacağı, okuma biçimi ve indirilme tarzı da bu iki ayetin aynı anda indirildiğini bildirdiği ve bunun aksine sahih bir rivayet bulunmadığı için وَاقْتُلُوهُمْ حَيْسُ ثَكِفْتُمُوهُمْ, onları nerede yakalarsanız öldürünüz ifadesi öncesindeki hükmü neshetmeyip ondan mübeyyini açıklayıcı olduğu gibi bu yasaklama da وَاقْتُلُوهُمْ, onları öldürün emrinin genel anlamını neshetmez, tahsis edip daraltır. Hem sonra bu yasak da hiçbir emirle nesih edilmiş değildir, yürürlüktedir. Gerçi فَاقْتُلُوا الْمَشْرِكِينَ حَيْثُ وَجَدْتُمُوهُمْ, artık müşrikleri nerede bulursanız öldürünüz. Tövbe 5 emrinden sonra inmiş olduğu hususunda görüş ayrılığı yoksa da bu وَلَا تُقَاتِلُوهُمْ اِنْدَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ. Mescid-i Haram'ın yanında onlarla savaş etmeyiniz yasağına dayalı olarak yürütülebileceğine göre bir nesih olduğunu gösterir tarafı yoktur. İbn Abbas ve Ebu Şüreyhi Hüzai ve Ebu Hureyre Hazretlerinden rivayet edildiğine göre Mekke'nin fethi günü Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam okuduğu hutbede: Ey insanlar! Allah Teala gökleri ve yeri yarattığı gün Mekke'yi saygın ve muhterem kıldı ve o benden önce kimseye helal kılınmadı. Benden sonra da kimseye helal kılınmayacaktır. Bana da ancak bir günün bir saatinde helal kılındı ve sonra yine kıyamet gününe de kadar da saygın oldu. Buyurmuştur ki bu bir saatte müşrikler tarafından orada öldürmenin gerçekleştiği saat demektir. Ve bu hadisi şerif geçen ayetteki şarta bağlı yasağın yürürlükte olduğunu gösterir. Buna karşı Rebi ve Katade'nin buna mensuh demelerinin peygamberden rivayet edilen bir hükmün olduğunu bilmemektendir. Dolayısıyla kendi içtihatları olarak değerlendirilebilir. Bu surette bu hüküm yürürlüktedir ve kaldırılmış olması kesin değildir. Fe inin tahav. Dolayısıyla inkardan vazgeçerlerse fe innallahu gafurur rahim. Allah da çok bağışlayıcı ve çok merhametlidir. Ve ahricuhum min haysu ahrucukum. Sizi çıkardıkları yerden onları çıkartın ifadesi de gösteriyor ki bu ayet ehli kitap hakkında olmayıp Arap müşriklerle ilgilidir. Ehli kitabın vergi verip boyun eğerek itaat etmesi bile kabul edildiği halde Arap müşriklerin ya İslam'ı kabul etmeli veya kılıca uğramalıdır. Ve bu nokta şu ayetle delillendiriliyor. Ve katiluhum, onlarla o şekilde savaşın ki hatta la tekunu fitneten, sonunda fitne yani şirk ve ayrımcılık kalmasın. Ve yekunu dinu lillah, ve din hep Allah için olsun. Yalnız Allah'a boyun eğilsin ve itaat olunsun. Çünkü inne dine indallahul İslam. Allah katında din İslam'dır. Ali İmran 19. Bundan ötürü bunlarda gerçek tevhid dini olan İslam'dan başka din bulunmasın, fitnenin başı olan şirk ortadan kalksın. Bunun için Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam ben bu insanlarla la ilahe illallah yani Allah'tan başka tanrı yoktur diyecekleri ana kadar savaşmakla emrolundum. Onu dedikleri zaman benden canlarını kurtarırlar buyurmuştur. Diğerleri cizye ile vergi ile dahi canlarını koruyabilecekler iken Arap putperestlerine bu izin verilmemiştir. Bundan başka özellikle Mekke'de Müslüman olmayanların oturmasına izin verilmemiştir. Dolayısıyla feynin tehav, inkardan vazgeçip İslam'ı kabul ederlerse fela udvanun illa ala zalimin. Artık zalimlerden başkasına savaş düşmanlığı yapılmaz.
İyi ama bu savaş geleneğe göre savaşın yasaklanmış olduğu haram aya rastlarsa ne olacak? Eşşehrul haramu bişşehril harami vel hurumatu kısas. Haram ay haram aya, hürmetler hürmetlere kısastır. Burada hürmet, korunup gözetilmesi ve saygı gösterilmesi gerekli olan, el uzatılması caiz olmayan şey demektir ki malları da kapsar. Bu atıfta bir hüküm sınırlayıp daraltmaktan sonra genelleştirme vardır. Bu nedenle فَمَنْ اِعْتَدَى عَلَيْكُمْ, her kim size saldırırsa, saygınlık ve dokunulmazlığından bir şey bozarsa, aleykum fa'tedû aleyhi bimislihi ma'tada. Size saldırırsa onun kadar olmak şartıyla siz de ona aynısıyla karşılık veriniz, saldırınız. Çünkü ve cezâ'us seyyiâti seyyiâtun misluhâ. Kötülüğün karşılığı da benzeri kötülüktür. Şura 40. Bir saldırıya karşı aynı ile karşılık vermek aslında saldırı değil, saldırının cezasıdır. Kötülüğe ilk başlayan daha zalimdir kaidesi bunu ifade eder. Bunun ayette tecavüz ve taaddi yani saldırı ve haddi aşma kelimesiyle ifade edilmesi verilen karşılığın görünüşte öncekine benzer ve onunla aynı olması nedeniyle bir müşakale, bir benzeşme olmasından dolayıdır. Zat bakımından çirkin olan bir şey böyle bazı şartlar altında göreceli, izafi bir güzellik kazanır. Bu nedenle kötülüğü ilk başlayanın fiili gerçekten ve hüküm bakımından çirkin bir katıksız zarar iken ona gösterilen tepki verilen ceza demek olan karşı fiile bir hak verilmiş olur. Böyle olabilmesi ise benzerliğin bulunması şartına bağlıdır. Karşılıklı benzeşmenin sağlanmayacağı hususlarda kısas yapılmaz. Kıymeti olan mallar birbiriyle takas edilmez, hukukun derecelerine uymak gerekir. Mesela gasp edilen şey elde var ise aynen alınır. Misli olan şeyler ise aynı türden misli ile değilse parasal denge olan kıymetiyle ödettirilir. Kısaca meşru olan kayıtsız şartsız bir karşılık verme değil, dengiyle karşılık vermedir. Denkliğe uymadıkça doğrudan bir zarar meydana getirilmiş ve zarara zarar ile karşılık verilmiş olur. Halbuki İslam'da doğrudan zarar vermek yoktur, zarara zarar ile karşılık vermek de yoktur. İbn-i Mace Sünen. Doğrudan zarar vermek caiz değil, zarara zararla karşılık vermek de caiz değil. Fakat zararı gidermek gerekir. Zarar ise zorunlu olarak aynıyla değiştirilerek giderilebilir, yoksa başka bir zarar meydana getirilmiş olur. Ödeşme, takas demek olan kısas kelimesi bu aynı olma ve benzeme anlamı içerdiği halde ihmal edilmesin ve hükümde bizzat onun amaçladığı gösterilsin diye ilaveten ayrıca da delil olarak belirtilmiştir. İşte aynı ve benzer olma şartına bağlı olan El haramu bil hurumatul kısas. Hürmetler hürmetlere kısastır şeklindeki genel kuralı gereğince savaşın yasaklanmış olduğu ayda aynı haram ayda ödeştirilir, takas edilir. Düşmanlar geçen Hudeybiye yılı Zilkade ayında Müslümanlara taş, ok atarak savaşa kalkışmakla bu haram ayın saygınlığını çiğnediler. Bu senede bunu bahane ederek barış anlaşması hükmünün uygulanmasına engel olmak zan ve düşüncesi taşıyorlar. Siz de bunu aynı ile karşılık vererek aynı Zilkade ayında savaşmaktan sakınmazsınız. Hasan Basri'den rivayet edildiğine göre Arap müşriklere Hazreti Peygamber'e haram ayda savaşı yasaklasan demişler. O da peki tamam buyurmuş. Müşrikler buna fırsat bilip haram ay içerisinde anlaşmayı bozup değiştirmeye tasarlamışlar. Bunun üzerine bu ayet inmiştir. Fakat İbn Abbas, Rebi İbni Enes, Katade ve Dahhak'tan rivayet olunduğuna göre Kureyş, Hudeybiye yılı Resulullah ihramlı olarak haram ay olan Zilkade'de saygın haram belge olan Mekke'den geri çevirmişlerdi. Cenab-ı Allah da ertesi sene yine Zilkade'de Resulünü Mekke'ye girdirdi, umresini kaza ettirdi. Ve bunu geçen Hudeybiye senesi meydana gelen engelleme olayına takas edip benzetti. Ve ayetin iniş sebebi bu oldu. Önceki rivayete göre ayet Mekke'ye girmeden önce inmiş, açık olarak bir emir ve isteği dolaylı olarak da geleceğe ait bir vaat ve bir haber vermeyi içermektedir. İkinciye göre de girdikten sonra inmiş ve müşriklere işte bu geçen senekine kısastır diye açık biçimde haber vermeyi ve bununla birlikte haram ayda doğrudan ve nedensiz olmamak koşuluyla savaşmanın mübah olduğu emrini içermiş bulunmaktadır. Ayetin geliş biçimi önceki rivayete daha uygundur. Ve herhalde bu ayetler kaza umresi senesi diye belirtilen hicretin 7. senesinde Kabe ziyareti konusunda inmiştir. Ancak daha sonra haram ay geleneği tamamen yürürlükten kaldırılmış olduğundan bu ayetin haram ayda doğrudan savaş ilanına izin vermeyen hükmü Bera'a yani Tevbe suresinin ayetleriyle ittifakla yürürlükten kaldırılmıştır. Bunun dışında aynı ile karşılık verme hakkındaki genel hükümler ise oy birliğiyle yürürlüktedir. Bunları yapınız ve kendinizi koruyunuz. Ve'alemu ve biliniz ki Allahu me'al muttakin. Allah şüphesiz muttakilerle, sakınanlarla beraberdir. Aynı ile karşılık vermez caiz ise de genel anlamda Allah'tan sakınmanın gerekliliklerinden değildir. Uygulamasında aynı ve benzer olma koşulunu çiğnememek için iyi dikkat ediniz. Allah'tan korkunuz ve en iyi şekil hangisi ise onu yapınız ve kesin olarak korununuz, muttaki olunuz. Sakınma ayetlerini unutmayınız. Bundan anlaşılıyor ki innallahu me'as sabirin. Şüphe yok ki Allah sabredenlerle beraberdir. Bakara 153 ayeti kayıtsız şartsız değildir. Sabır Allah'tan sakınma şartıyla beraberdir ve yerine göre dereceleri vardır. Olmuş musibet ile henüz olmamış musibetlere karşı sabrın farkı vardır.
ve savuşturulup giderilmesi konusunda olabildiğince hızlı davranılması gereken hususlar bulunmaktadır. Allah'tan sakınma derken de sakınma, ittika ayetlerindeki ve sabirine fil ba'sai ve darrai ve hinel ba'sin. Sıkıntı ve hastalık hallerinde ve harbin şiddetli zamanlarında sabır ve sebat edenler Bakara 177 ayetinin içeriği unutulmamalıdır. Evlere kapılarından girilmelidir. Şu da hatırda tutulmalıdır ki harp ve savaş denilen şey parasız ve malsız olmaz. Harcama da ister bunun için ve enfiku fi sebilillah, Allah yolunda infak da yapın. Mal biriktirip savaş ihtiyaçlarına harcanılmak üzere vergi bağış verin. Fakat yalnız mal kazanmak sevdasına düşüp de ve la tulqu bi eydikum illa tehluke. Kendi kendinizi tehlikede bırakmayın. Sadece para kazanma ve rahat etme sevdası insanları esir ve mahkum oluş istilası gibi büyük tehlikelere düşüreceğini ve bu tehlikenin önüne geçmenin ancak Allah yolunda savaşmak ve harbe alışmakla mümkün olacağını unutmayın. Bu ayetin getiriliş ve iniş sebebi Allah yolunda harp etmek ve savaşmaktan ve o uğurda mal ve servet harcamaktan kaçınmanın büyük bir tehlike olduğunu hatırlatmaktadır. Tirmizi ve Ebu Davud'da yer verilip rivayet edilir ki, Emeviler devrinde Abdurrahman bin Velid komutanısında bir İslam ordusu Konstantiniye yani İstanbul şehrine savaşa gitmişti. Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri bu ordu içindeydi. Rumlar şehrin surlarını arkalarına dayamışlar. O sırada Müslümanlardan bir zat kaledeki düşman üzerine açıktan hücum etmiş. Bunu gören İslam topluluğu da çekil çekil, la ilahe illallah, şuna bakın, kendi kendini tehlikeye atıyor demişlerdi. Bunun üzerine Hazret Ebu Eyyub el-Ensari, ey Müslümanlar, bu ayet biz Ensar topluluğu hakkında indi. Allah Teala peygamberine yardım edip dini olan İslam'a zafer nasip edince o zaman biz artık mallarımızın başında durup onların iyileştirilmesiyle uğraşalım mı demiştik. Bunun üzerine Allah Teala ve enfiku fi sebilillahi ve la tulqu bi eydikum illa tehluke. Allah yolunda harcama yapın ve kendinizi kendi ellerinizle tehlikeye atmayın ayeti indirdi. Bu nedenle kendini tehlikeye atma ifadesinin anlamı mallarımızın başında durup onları iyileştirip geliştirmeye uğraşmamız ve cihadı terk etmemizdir demiş ve bunun üzerine hiç durmayıp Allah yolunda cihada girişmiş ve nihayet şehit olup İstanbul Konstantiniye'ye defnolunmuştur. Ebu Eyyub el-Ensari böylece kendini kendi eliyle tehlikeye atmanın Allah yolunda cihadı terk etmek demek olduğunu ve ayetin bu hususta inmiş olduğunu haber vermiştir. İbn Abbas'tan, Huzeyfe'den, Hasan, Katade, Mücahit Dehhak'tan da bunun bu anlamda olduğunu rivayet edilmiştir. Bera İbni Azib ve Ubeyde İbni Selmani Hazretlerinden insanın kendi elleriyle kendini tehlikeye atmasının çok günahlar işlemesi sebebiyle aftan ümidi kesmesi demek olduğu da rivayet edilmiştir.
Bunun infak karinesiyle harcamada aşırıya gidip yiyecek içecek bulamayacak dereceye vararak ölmek anlamında olduğu da söylenmiştir. Ayrıca düşmanı etki etmeyecek bir şekilde boşu boşuna savaşa atılıp yok yere ölmek demek olduğu da söylenmiştir ki Ebu Eyyub'un itiraz eylediği ve iniş sebebi olduğunu söylediği cemaatin anlayışı bu idi. Ayetin özel bir olay üzerine inmiş olması hükmünün genel olmasına engel olmayacağından ve bu manaların bir araya getirilmesinde bir zıtlık ve aykırılık bulunmayacağından ayetin bu anlamların tamamını kapsaması caizdir. Bunun için İmam-ı Muhammed Siyer-i Kebir'de zikretmektedir ki tek başına bir adam 1000 kişiye hücum edecek olsa kurtulma veya düşmanı kırıp geçirme ve etkileme ümidi varsa böyle yapmasında bir sakınca yoktur. Kurtuluş veya düşman zarar verme olasılığı yoksa bu hoş değildir. Çünkü Müslümanlara bir fayda olmaksızın kendini ölüme atmış olur. Bunu yapacak olan zat ya kurtulmak veya Müslümanlara bir yararı dokunmak ümidi taşırsa bunu yapmalıdır. Kurtuluş ve düşmanı kırıp geçirme ümidi olmadığı halde diğer Müslümanlara cesaret versin ve bu suretle düşmanı tepelesin diye uyulacak bir örnek olmak üzere bunu yaparsa bunda bir sakınca yoktur. Ve bu yasaklama doğrudur. Dolayısıyla dine ve müminlere hiçbir yararı olmaksızın kendini ölüme atmak güzel bir hareket değildir. Fakat kendini ölüme atmakta dine yönelik bir fayda varsa o zaman da bunu yapmak pek şerefli bir makam olur ki Cenab-ı Allah Hazreti Peygamber'in ashabını bu özellikleriyle övmüştür. İnna Allahu işterel minel mu'minine enfusehum ve envalehum bi enne lehumul cenneh yuqatilune fi sebilillah faqtulu ve yuqtelun. Allah müminlerden canlarını ve mallarını cennet kesin kendilerine olması karşılığında satın aldı. Onlar Allah yolunda çarpışırlar da öldürürler ve ölürler. Tövbe 111. Ve yine وَلَا تَعْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ قُتِلُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ اَمْوَاتًا بَلْ أَحْيَاءٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ. Ve sakın Allah yolunda öldürülenlere ölüler sanma. Hayır, onlar hep hayattadır. Rableri katında yaşarlar, rızıklandırılırlar. Ali İmran 169 buyurulmuştur. Ebu Eyyub el-Ensari Hazretleri bu makamı göstermiştir. Bu nedenle sırf huzur ve rahatlığı düşünmekte tehlike bulunduğu gibi savaş açısında da tehlike bulunabilir. O da düşmana etki etmeyecek bir şekilde boş yere bir Müslümanın ölümüne sebep olacak olan bir husustur. Müslümanlara faydası olmadığı gibi tersine zararı olduğu bilinirse o zaman harbe atılmak ve can vermek hiç caiz olmaz. Fakat insanların gafil oluşu savaşı kesin bir tehlike sanabileceği için bu ayet mal kazanacağız, rahat edeceğiz diye dünyaya dalıp cihadı terk etmenin tehlike olduğunu hatırlatmak bağlamında inmiş ve değerli makamı göstermiştir. Demek ki ayette barış, rehavetin tehlikesi doğrudan lafızla, harbin tehlikesi de işaret yoluyla hatırlatılmıştır.
Ey müminler! Bunlara dikkat edin. Ve ahsinu, ve her hususta güzellikle davranın, iş yapın. Yaptığınızı güzel yapın. Sizden asıl istenen ve beklenen iyiliklerdir. Çünkü innallahu yuhibbul muhsinin. Allah hep güzellikle davrananları, muhsinleri sever. Bunun için infak, harcamayı da en güzel şekilde yapın ve herhangi bir kötülüğe en güzel bir biçimde savuşturun ve daha güzeli mümkün olmadığı zaman aynı ile karşılık verin ve kötülüğün karşılığı kötülük ise de sen o kötülüğü en güzel olan tavır ile savuştur. Müminun 96. Emri gereğince kötülüğü bile en güzel yolla savun. Savaşı da en güzel yol, en güzel araç, en güzel biçimde yapın ve ancak Allah yolunda yapın.